Arkadaşımız normal Ronaldo abi derim ben ona. Şöyle, hayır, çok sevecen iyi bir insan.
<laughs> Hı hı.
Ya kendisiyle birkaç sefer böyle görüştük. Bu uzun süredir görüşmüyorum. Bir yıl oldu. Onun aslında menajeri var Enes diye. O bizi tanıştırmıştı 2020 yılında.
Enes Türk mü menajer?
Yok, Morocco Faslı.
Ha, Faslı.
Tabii. O bizi tanıştırmıştı. Ondan sonra işte Ronaldo abiyle beraber gittik. Kebap yaptık, pide yaptık falan yedik.
Bu ama boya o böyle böyle şeyler yapmak için Ronaldo ile anlaşma yapmak falan gerekmiyor mu? Nasıl yapabildiniz onları? Nasıl yaptı yani?
Abi anlaşma yapmadık.
Ha, sevdiği için mi? Muhabbeti sevdi.
Sevdiği için aslında şöyle yani ticari bir şey değil yani atıyorum onun evine gittim mesela Dubai'de evi var. Orada mangal yapmıştık bir sefer ama çekmemiştim ben.
Hı
Yani Instagram'a koymamıştım. Çünkü belki dediğin gibi ben böyle düşünmemiştim ama hani anlaşma olduğu için belki çekme diye rica etmişti ama görüşüyorum yani böyle bazen konuşuyoruz.
hı hı. Hı.
FaceTime yapıyoruz. Hatta geçen En-Nesyri var ya En-Nesyri.
O kadar yakın size. Aha.
Onun menajeriyle de aynı menajeri Ronaldo'nun.
Mi? Ha.
En-Nesyri geldiği zaman da ilk bizim oraya gelmişti. Şimdi Fenerbahçe'nin forveti var.
Evet evet biliyorum, gördüm, onda fotoğrafı var.
Aynen. İşte onun aynı kişinin. İkisinde menajer aynı.
Sende Ronaldo'nun telefonu var mı yani?
Bende yok ama yarım sınım var.
Ha, yardım ha, direkt arayabiliyorsun, görürsün.
Hı. Aynen görüntüler diyoruz. Yani bazen aha var ya good diyorum.
Ronaldo abi göreyim desen görüyorsun.
O da good diyor.
<laughs>